Herkese selam. Bugün bir benimle hazırlanın videosu çekeceğiz. Ve ben bu benimle hazırlanın olayına ilk başta saçlarıma maske yaparak başlamak istiyorum. Çünkü yaz sonu biliyorsunuz deniz, kum, güneş, bir de bu son zamanlarda sürekli saçları yaptırma olayları benim saçlarımı bayağı yıprattı. Şöyle Davines'in bir e, yapılandırıcı saç maskesi var. Hair Building Pack diye geçiyor. Ben bu maskeyi gerçekten çok beğeniyorum. Ben bu markayı çok beğeniyorum. Aslında bunu saç kreminde kullanıyorum ve saç kremi bile kendi başına bir maske etkisi yaratıyor zaten. Ama tabii ki saç maskesinin yeri başka. Genellikle saçlarımı yıkadıktan sonra yapıyorum ben bu maskeyi. Ama bugün bir değişiklik yapıyorum. Yani arada sırada bu değişikliği yapıyorum. Bazen de saçlarım bu haldeyken, yani yıkanmadan öncesinde bu maskeyi uygulayıp biraz bekletiyorum. Şampuanlama tekrar kremleme yapıyorum. O zaman da gerçekten güzel bir sonuç, güzel bir etki alıyorum. Ama tek söylemem gereken şey, bunu yaparken saçlarımı pek tarama taraftarı değilim. Tarama taraftarı olmayan insanlardan biriyim. Bunu yaparken tek size söyleyebileceğim şey, direkt ürünü böyle saçınıza sürmekten ziyade bir miktar saçlarınızı ıslatmanız. Yani nemlendirmeliyiz ki ilk başta suyla o maske saçı iyice nüfuz etsin. Siz fısfısınız varsa yapabilirsiniz. Ben elimi biraz nemlendirdim. Hatta fısfıs ben de yapabilirim. <laughs> Ama bu zaten krem olacağı için aslında bunu o yüzden sıkmak istememiştim de birazcık daha sulansın. Bugün bir konsere gidiyoruz bir arkadaşımla birlikte. Aslına bakarsanız heyecanlıyım çünkü uzun zamandır bu tarz etkinlikler yapmıyoruz. Gideceğimiz konser de e, klasik müzik diyebilirim. Böyle bir senfoni orkestrasının e, dansa davet diye bir konseri. Yani o tür ortamların bence ambiyansı bile güzel. Bu yüzden gideceğime sevinçliyim. Topkapı tarafında olacak. Biz Anadolu tarafındayız. Buradan buluşup gideceğiz. Evet, saçlarımızın en uç kısımlarına, en ince tellerine kadar hepsine yediriyoruz. Ve saçlarım bu maskeyi emerken e, muhtemelen biraz yoga yaparım diye düşünüyorum. Saçlarımızı topluyoruz. Kızlar, ben şimdi mutfağa geldim. Ee, yoga <laughs> yapacağım dedim. Üstümü bile değiştirdim. Ama yoga yapamayacağım çünkü vaktimi ona harcamıyorum. Yemeğim hazır olmuş olsaydı neyseydi. Ama sanırım eğer yogaya da dalarsam biraz gecikeceğim. Böyle sıkıştırmak kesinlikle istemiyorum. Yoga yani öyle hani iki dakikada beş dakikada yapayım olayı değil. O yüzden akşam ya da yarın artık rahat rahat yaparım diye düşündüm. Yemek yemeye karar verdim. <laughs> Şu mantıyı deneyeceğim bu sefer. Bunu almıştık. Bakalım nasıl tadı.
Yaptığı e, konsantre meyve suyu. Çok çok güzel. Ve şekersiz bu arada. Sadece kayısı suyu. Evet, dişler fırçalandı. Biraz ilk önce bir nemlendirici almak istiyorum elime. Şöyle. Cildimiz güzelce eminceye kadar masaj yaparak yedirdik. Dudakları nemlendirelim. Ben genelde önce makyaj saç yapıyorum bu tür hazırlanmalarda. Daha sonra kıyafete geçiyorum. Bu arada adımların hepsini tek tek göstermeyeceğim. Çünkü bu bir makyaj <laughs> videosu değil. Çok fazla vaktimizi alır. Birazcık hızlandıracağım. Yani hem kendim hızlı hareket edeceğim hem de videoyu hızlandıracağım. Şu bitmek üzere olanı bitirmek istiyorum artık. Bu kapatıcı gerçekten çok güzel. Aklınızda bulunsun. Ben çok çok memnunum ve hani şu an elimdekilerin tükenmesini bekliyorum yani. Yine ona döneceğim belli ki. Şöyle olunca ne kadar çirkin ama böyle kulaklarının arkasını alınca bir şeye benziyor. Hiç bunu denediniz mi? Kaş kalemini, kaş kalemini şu gözlerinizin, kirpik diplerinizin altına sürmeyi. Saçlarımı toplamaya karar verdim sanırım. Islak saçlarda can kurtarıcı model. Ve birkaç tane daha model var böyle aklımda olan. Onlarla ilgili de size video çekmek istiyorum. Özellikle böyle ince telli, hani hemen böyle kurutmak istemediğiniz, çok taramak istemediğiniz saçlarınız varsa o göstereceğim modeller çok çok işinize yarayabilir. Yani elbisem bittikten sonra hazırım. Evet, saçlarımı bu şekilde toplamıştım. Buraya herhangi bir toka takmadım. Giyeceğim kıyafete göre karar veririm demiştim. Ee, şöyle bir ceket giydim. İçime beyaz bir bluz ve altıma da şort giydim. Ee, uygun bir ayakkabı ve çantalarım. Şöyle karşıdan da göstereyim.
Bunlar ev terliklerim. <laughs> Uzun bir ceket giydim çünkü akşam soğuk olabilir. Saat şu an altı kırk falan ve biz yedi buçukta buluşacağız. Evet, ready to go. Hazırım çıkmaya evden. Sadece takılarımız kaldı. Hemen şimdi onları da halledeceğim. Bunlar çok güzel. Çok hoşuma gidiyor ama şey yapıyor ya. Arkası şöyle kulaklarımı acıtıyor. Ama bizim için önemli mi? <laughs> Güzellik söz konusuysa değil falan diyorum. Hayır tabii ki şaka yapıyorum. Her zaman sağlığımız daha önemli. Ay güzel. Bunu hep yapıyorum ya. Bunu buradan çıkaracağım. Tek taşımı arıyorum. Bir de saçlarımız şu an toplu olduğu için gloss da kolaylıkla sürebiliriz. Şunu takayım şöyle. Bunu da yanıma çantama yedek olarak alabilirim. Küçük bir çanta alacağım. Söylemiştim zaten. Bir de el kremi koymak istiyorum. El kremi yapmak istiyorum. Yedi buçukta buluşuyoruz. Yedi buçukta. Hareketliymiş bile yani aslında beklediğimden biraz.
Evet, hareketli ama hareket iyi bir hareket değil.
<laughs> Değil mi?
Ya ben
Keman ve orkestra eşliği için yazdığı Havanez adlı bir eser.
Şöyle mi tutacağım? Ee, çok güzel bir konserdi. Kapıya şey.
Selam.
Az önce seke seke gidiyordu vallahi minibüs.
<laughs> Dolmuştu dedi ki biz sizi bırakalım gelin metrobüse dedim. <laughs> Ben de hemen tamam deyip zıplaya zıplaya gidiyordum.
Ama
<laughs>
ama içinde hiç kimse yok minibüsün bizden başka. Nereye götürecek belli değil.
Evet.
Zıplaya zıplaya gidiyor ceylan gibi. Ben de arkada anne bufalo gibi. Duygu dur biz gitmeyelim.
Evet, sonra arkadan Zeynep dedi ki artık hayır Duygu gel biz kendi yolumuzu buluruz. <laughs>
Hatice nasıl basacağını falan bilmiyor. Çok komik. <laughs> Nereye tutunacağız falan diyor.
Ama zordu yani, o pozisyon zordu <laughs> gerçekten. Evet, ben bir de dolmuşa binerken hani binmeye yeltenirken kendimi bir gözümün önüne getirdim. Böyle şey seke seke gerçekten kırmızı başlıklı kıza <laughs> saf saf gidiyor ya öyle.
Peşinden seke seke gitti.
Ay çok iyi ya. Şimdi metrobüsteyiz. Kadıköy'e geri dönüyoruz.
Evet.
Konserimiz nasıldı Zeynep Hanım? Ben çok beğendim.
Müthiş, müthiş de. Zeytinburnu'nda böyle bir etkinlik yapılması, bedava olması, o çocukların onu izleyebilmesi, akıllarına bir soru işareti düşmüşse ne güzel yani. Küçük küçük çocuklar para verip gelemeyecekler belki. O
Ha biz inmiyoruz. Bayağı var yolumuz, biz iniyor muyuz diye sordum. Yani ben gerçekten bu işlerden anlamıyorum <laughs> yani. Çünkü gelirken abi kaç durak gelmiştik. Ne anlatıyordun? Şey, evet çok çok güzel bir konserdi. Beni davet ettiğin için de çok teşekkür ederim bu arada.
Ben de geldiğin için çok teşekkür ederim.
Ger- gerçekten müziğe doydum ve uzun zamandır dinlemiyorduk ya. Bana ilaç gibi geldi ya.
Evet.
Yüreğim doldu resmen yani.
Bana da bana da ilaç gibi geldi. Çok güzeldi.
Evet. Zeynep'in zaten müziğe ilgisi var. Onu da sahalarda görmek istiyoruz yakında, <laughs> değil mi?
Evet biraz. Umarım. Bir de konuk şefle fotoğraf çekindim. O da çok güzel oldu.
Aynen, aynen. Adamı yakaladık yani.
Son dakikada. <laughs>
Bir de röportaj verdik.
Evet, bir de röportaj verdik ya. Ben tam Duygu'yu fotoğraf çekiyordum. Belediyenin kamerası geldi. Işık tutayım bari, öyle karanlık çıkıyor dedi. Biz de aa olur falan dedik. Sonra tam fotoğraf çekinirken siz de bana röportaj verin o zaman dedi. İşte evet, YouTube'da yayınlanacakmış ama hangi kanal olduğunu unuttum.
Evet, el mahkum da verdik falan. Ee, kendi C R R'nin kendi kanalı dedi sanırım, ben yanlış hatırlamıyorsam.
Ha evet evet. Orkestra.
E, güzel bir akşam oldu. Şimdi Kadıköy, şimdi Kadıköy'e geri dönüyoruz.
Evet.
Orada devam edeceğiz gecemize. Kahve, çay, muhabbet, sohbet. Müzik bizi acıktırdı. Railway'e geldik. Böyle. Çıkıyor muyum falan dedim. Arkadakilerim. Evet. Biz şimdi Kadıköy'e geldik. Kahve içmek için gelmiştik ama bütün kahveciler kapalı olduğu için. Günü şenlendirelim istedik. Harika bir gecenin sonuna geldik. Tekrar söylüyorum, gerçekten bugünkü gittiğimiz konser harikaydı. Resmen müziğe doydum. Ee, bu pandeminin girmesiyle birlikte canlı müzik falan hak getire yani, gerçekten çok uzun zaman olmuştu. Ee, ruhuma çok iyi geldi ya. Resmen yüreğim müziğe doydu. <laughs> Zeynep'le komik ve güzel, eğlenceli bir akşam geçirdik. Ee, Zeynep'in fikriydi bu arada bu konsere gitmek. Beni de davet etti. Buradan da kendisine çok teşekkür ediyorum. Ve e, hem vloguma eşlik ettiği için hem de e, davet ettiği için. Ve şu an artık karanlıkta kaldım. <laughs> Şöyle ışığa doğru geçmek istiyorum. Ve şu an artık gecenin sonuna geldik. Hepinizi öpüyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.